Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Yani kusura bakmayın, biraz ara verdim. Çok mesaj aldım. Hocam neden video yok diye. Yine karşınızdayım. Uzaklaşamadık. Arkadaşlar bugün size Amerika'da neler oluyor? Malum Trump bir e, gösteri için davet etmiş destekçilerini. Senato binasını bastılar ve içeride de bir e, kadını yaraladılar. Şu an binadalar. Neler oluyor Amerika'da? E, kısaca neler olabilir bundan sonra? Bir değerlendirme yapmak istiyorum sizler için. Arkadaşlar, e, hatırlarsanız T V'lerde sıkça iki bin on altıdan beri Amerika'yı gündeme getiriyorum. iki bin on sekizde Twitter'da yayınlayacağım bir videom var. Sonucun nereye gideceğine dair bu programın sonunda da anlatacağım. Ve Haziran iki bin dokuz Haziran iki bin yirmide C N N'de bir programda Ocak ayında Amerika'da polisle vatandaşın karşı karşıya geleceğini, bir takım işlerin olabileceğini öngördüğümde gülüyorlardı bazı hocalar, analistler. Televizyonlarda görüyorsunuz sıkça Amerika dediğinde aman aman orası büyük ülke, bir şey olmaz. Sürekli bir muhalefet var. Yani bizde genelde e, beyin formatı Amerika'ya özgü formatlanmış birçok insanın, o nedenle kutsalı Amerika'dır. Bizim beyin formatımız ne Amerika, ne Çin, ne Rusya arkadaşlar. Elhamdülillah Müslüman Türküz. Gördüğümüzde bu anlamda analiz etmeye çalışıyorum sizler için. Şimdi e, Amerika'daki olayları e, uzun süredir zaten analiz ediyorum. Küreselci kavramını Türkiye'nin gündemine e, ben soktum diyebilirim. Yani ondan önce küreselcilik diye bir kavram kullanılmıyordu. Kullanılıyordu ama ekonomik anlamda kullanılıyordu. Dünyada neler, Amerika'da ne olduğunu bilmeden dünyada ne olduğunu bilemeyiz. Kavga, Amerika'daki kavga dünyanın gidişatını belirler. Amerika'daki taraftara baktığımızda bir tarafta Trump, onun arkasında bir ekip var. Evangelik, Siyonist, ırkçı bir ekip var. Beyaz üstün Amerikancılar. Diğer tarafta da küreselci dediğimiz bir ekip var. Ama diğer taraftaki halk küreselci değil. Irkçıların şerrinden kaçan Afro-Amerikalılar, Latinolar e, ve e, demokratlar. Yani Amerika'nın yönetimiyle halkın bir alakası yok. Aslında Amerika'daki yönetim mücadelesinde halkın bir katkısı da yok. Oy verme dışında ilgisi de yok. Sadece bir grup bu ırkçıların şerrinden korkuyor. Daha rahat bir Amerika istiyor. Bir grup da Amerika bizim, siz kimsiniz diyor. Şimdi küresel mekanizma sadece Amerika için değil, yeryüzü için, dünya insanı için plan proje yapar. Dünyanın nasıl olması gerektiğine kendileri karar vermek isterler. Trump ekibi ve arkasındaki ekipse Dünyanın nasıl olduğu bizi çok da ilgilendirmez. Yeniden Büyük Amerika, her şey Amerika için diyen bir ekip. Amerikan tarihine baktığımızda Başkan Nixon, ondan önce ki bin sekiz yüz yirmi üçe kadar zaten Amerika dünyaya karışmamış. Sonra Başkan Nixon dünya genelindeki Amerikan askerlerini çekelim. Niye bizim askerimiz ölüyor? Müttefiklerimiz girsin sahaya diyor. Trump geldi, çekmeye çalıştı. Başarılı olamadı. Çünkü Amerika'daki Beyaz Saray ayrı bir güç, Pentagon ayrı bir güç, Dışişleri Bakanlığı ayrı bir güç. Ayrıca Amerika'da gerçek anlamda finansın sahipleri ayrı bir güç. Şimdi Amerika'da küresel mekanizma yirmi birinci yüzyıl dünyası için plan proje geliştiren ekibin ana ana ekip onlar. Yani New York, Londra, Berlin, Pekin bu çerçevede güçlüler. Bu ekip yirmi birinci yüzyıl dünyası için dijital bir dünya ve kapitalizmden sonraki aşamayı konuşuyor. Küreselizm. Size sıkça bahsettiğim e, bu adamlar kapitalizmden parayı kazandılar. Hedefleri zaten para değil, hedefleri dünya yönetimi ve kontrol her anlamda. E, buna yönelik projelerini kendileri yapmaya çalışıyorlar. Başarırlar, başaramazlar. O ayrı bir olay. Şimdi seçimlerde Trump hile var dedi. Kabul etmek istemedi. Şimdi Trump ve, ve arkasındaki ekibin e, dünya görüşü farklı. Ve küreselcilerin, Amerika'daki küreselcilerin halkın yaşamını ilgilendiren, aile kavramını ilgilendiren bir takım uygulamaları var. Obama mesela e, okullarda bizde ODTÜ'de yapıldığı gibi kadın, kız, erkek ve L G B T ortak bir tuvalet kullanılsın dedi. L G B T konusunda bir takım kararlar aldı. on bir eyalet Obama'yı mahkemeye verdi. Bizim aile düzenimizle oynuyorsunuz diye. yirmi birinci yüzyılın kapitalizm sonraki küreselizm dünyasına Amerika'da itiraz eden çok ciddi bir kitle var. Bu kitle silahlı. Yani dünyada itiraz çok ama öyle elinde silah yok. Bu kitle emekli askerler, bu kitle şerifler emekli, bu kitle ırkçılar, bu kitle Amerika'daki evangelist bir mekanizma ve e, bu kitle üzerinde bir manipülasyon olabilir mi? Şimdi Trump başkente çağırdı. Washington'a geldiler bugün. Şu an kongre binasını bastılar. E, bu şeyden Trump da korkar. Çağrılarını yapacaktır. Yapıyordur da muhtemelen şu anda. Aman etmeyin, yapmayın diye. Hatırlarsanız arkadaşlar Trump Irak'ta sivilleri katleden Blackwater yeni adı akademi olan paralı askerlerden dört tanesini affetmişti. Yine Michael Flynn vardı. Trump'ın güvenlik danışmanıydı. yirmi gün civarında görevde kaldı. Michael Flynn'ı da kendi başkanlık kararıyla affetti.
Ee, bu süreçte Amerika'nın kendi içinde mesela Michigan'da parlamento binasını bastılar. Sıkça söylediğim şey, e, Amerika bundan sonra enerjisini kendi içinde harcayacak. Bunu yanlış anlıyorlar. Amerika'nın böyle birbirine girip parçalanacağını söylediğimi varsayıyor. Öyle bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Çok net bir şey söylüyorum. Amerika bundan sonra enerjisini kendi içinde harcayacak. Her ne kadar senatoyu da demokratlar da alsa, kongreyi demokratlar da alsa sadece alınan kararlar yetmez. Halkı buna ikna etmesi gerekiyor ve birçok eyalette cumhuriyetçi valiler de var. Dolayısıyla ortak olarak tüm dünya üstünde plan, proje gerçekleştirmeye için efendim şu devletin yönetiminde şöyle operasyon yapalım, burada kitleyi böyle ayaklandıralım diyenler şu an kendi içindeki bu tür problemleri konuşmaya başladı. Daha da konuşacak. Yani e, bu sürecin nereye evrilir? Buradaki şu anki kongredeki olayın uzun süre devam edeceğini zannetmiyorum. Ama içeriden bir güç bir suikast dönemini aç, açma ihtimali var. Açar demiyorum. Potansiyel olarak, potansiyel e, neler olabileceğini sayıyorum ben size. İkincisi, şu an için e, muhtemelen e, bir şekilde kongre binasında boşaltırlar. Yani bir on gün içerisinde bu süreç böyle devam eder. Sonuçta iki bin yirmi Ocak'ta Joe Biden başkanlığa oturur. İşte ondan sonra başlar arkadaşlar. Çünkü daha önceden demokratlar istedikleri kararları alıyorlardı. Halk da uyuyordu. Bu kez demokratların aldığı aile yapısıyla ilgili, yaşam tarzıyla ilgili, ekonomi demiyorum. Ekonomide de bazı kararlarına itiraz edecekler. İtirazlar yükselecek, gösteriler. Bu da Amerika'nın enerjisini kendi içinde harcamaktır. Yani tüm dünyada e, Hong Kong'da gösteri olurken, Ukrayna'da turuncu devrim olurken, İstanbul'da gösteri olurken, yani Paris'te gösteri olurken oturup gülüp aman sakin olun diyen mekanizmaya şimdi dünya her tarafından sakin olun diye açıklamalar var. Bugün bizim Dışişleri Bakanlığımız sakin olun diye bir açıklama yaptı. Amerika'nın, Batı'nın son yüz yıldır, hatta iki yüz yıldır geçim kaygısı yok. Çünkü insanoğlu sanayi devrimiyle beraber bunu Batı yakaladı. Ee, diğer ülkeler bu işi yakalayamadı. Bu nedenle sanayi devrimi için lazım olan ham maddeler Afro-Avrasya'da, yani Afrika'da, Asya'da, e, Güney Amerika'da bunu aklı daha iyi kullanaraktan son, özellikle de son yüz yıldır tüm yeraltı zenginlikleri, ondan önceki yüzyılda da mevcut her türlü tarihi eseri, her türlü hazineyi alıp batıya götürdüler. Ama şu an E, bu sürecin sonuna geliyor. Sonuna geliyor derken bugün yarın bakmayın. İnsan hayatındaki süreçle devletlerin hayatındaki süreç birbirinden farklıdır arkadaşlar. Şimdi Batı'nın sanayisi biraz hantal kalıyor. Çünkü dördüncü sanayi devrimi ile beraber artık Çin'de de ciddi bir üretim var ki en önemli üretim e, ve Türkiye'de de var, Hindistan'da da var. Herkes pratik üretimlere gidebiliyor. Batı ürettiği malı eskisi gibi yani ana kalemlerde pazar bulabilecek şimdilik ama gelecekte birçok kalemde pazar bulamayacak. Kendisi pazar zaten en büyük pazar. E, savunma sanayinde hemen hemen birçok ülke yeni teknolojilerle gelişmeler, yeni silahlar üretebiliyor. Yine e, dijital teknolojilerde de öyle. Batı'nın önümüzdeki dönemde bir nüfusu yaşlanıyor. Amerika, Avrupa burada beraberdir. İkincisi teknolojik rekabette üstünlüğü kaybediyorlar. Üçüncüsü savunma sanayinin üstünlüğü kaybediyorlar. Dördüncüsü Batı'daki devlet yapısı, sosyal güvenlik sistemi, vatandaşın ekonomisini, sosyal hayatını garantiye alan mekanizma eğer bu finans dönmezse sıkıntıya girer. Bu nedenle Batı başkentlerinde sıkça bundan sonra eylemler göreceğiz. Dünyanın her tarafında görülüp eylemleri e, kırıyoruz diyen demokrat, demokratız diyen Batı aynı eylemleri kendi içerisinde görecek. Bu Ocak bunun başlangıç tarihidir iki bin yirmi bir. Batı'nın üstünde pagan bir mekanizma var. Bunlardan daha önceden sıkça bahsettim. Yani yöne ana akıl Batı'da pagandır. Halk Hristiyan veyahut da deist, ateist filandır. Ana, ana, şey, ana inanç Hristiyanlıktır. Ama onun üstündeki pagan mekanizma birinci derecede modern Batı'yı kontrol altına almak isteyecek. Bunun için de önerdikleri şey ne? Büyük sıfırlama. Bunu zaten bekliyorduk. Şu an bunun üstünde çalışılıyor. Türkiye'de bunu ilk gündeme getiren kişi yine benim. Benden sonra arkadaşlar sıkça videolar çekti YouTuber'lar. Fakat ana akım medyada henüz daha bunun farkında değil. Yani neler olacağına dair. Bu hazırlıkları boşuna yapmıyorlar. Öncelikle Batı'da başlayacak. Şimdi Avrupa'da para varsa bir problem yok. Para yoksa ne olacak? Yani şu an için askeri ücreti yüksek Avrupalı'nın. Şimdi ben diyorum ki bu ücretler devam edemeyecek. Güne bakanlar hadi canım senin T L'en kaç para, Euro kaç para filan diyorlar. Arkadaşlar günden bahsetmiyorum. Geleceği analiz ediyorum ben sizlere. Nelerin gelebileceğini. Bu da çok uzun bir gelecek değil. Şimdi büyük sıfırlamacılar iş hayatını değiştirelim diyor. Aile hayatını değiştirelim. Teknoloji birey ilişkisini değiştirelim. Finans sistemini değiştirelim. Peki finans sistemi değiştirdiğinde ne çıkacak ortaya? Dijital bir finans çıkacak. Buna, buna bağlı bir kripto para mekanizması çıkacak. Şimdi Amerika'daki şu an için Ee, Amerika'daki olan süreçte Amerikalılar bunun nereye evrileceğini biliyor mu? Bilmiyorlar. Ama pagan mekanizma biliyor mu? Biliyor. Çünkü Amerika'yı güçlü tutan doların rezerv para olması. Karşılıksız bir dolar basıyorlar. İstediğin kadar bas. Yani Türkiye bastığında enflasyon yükseliyor. Amerika bastığında yükseliyor ama o kadar da değil. Geçen e, pandemi nedeniyle ciddi bir para basıldı. iki bin yirmide Amerika'da Citibank'ın analistlerinin değerlendirmesi dolarda yüzde yirmi kayıp olabileceğine dair değerlendirmeler var. Şimdi bu yıl dijital teknolojilerde ikinci bir hamleye geçiliyor. Bu da kripto para sürecini hızlandıracak. Ee, Amerikan merkezli olan finans sisteminde yeni bir değişiklik olacak. Şimdi E F T nereden? Amerikan merkezli. E F T Amerika'dan gizli kimse uluslararası para transferi yapamaz. İşte onun karşılığı yine blockchain tabanlı yeni bir sistem gelecek. Bu sisteme de Birleşmiş Milletler, I M F, Dünya Ticaret Örgütü e, ortaklaşa bir karar alacak. Zaten çalışmalar yapılmış. Peyderpey haber veriliyor. Birçok konuda olduğu gibi gündemi oluşturarak geliyorlar. Şimdi bu durumda Trump ve ekibinin yapabileceği bir şey var mı? Yani nereye evrilir derken ben çok ciddi bir şey görmüyorum şimdilik. Çalkantı olur, devam eder, sıkıntı olur. Ne zaman ki dolar rezerv para statüsünden kalkar, işte o zaman eyaletler arası kavga başlar. Çünkü e, Kaliforniya benim gelirim yüksektir. Kaliforniya'dan bir girişim olmuştu. Ne olmuştu? Biz ihracatı direkt kendimiz yapacağız. E, Teksas'tan zaten sürekli olaraktan bir ayrılık çanları, bir grup var orada. Yaşam tarzından dolayı Amerika, Kuzey-Güney İç Savaşı'ndaki sahne, her ne kadar orada bir kölelik mekanizması varsa da şimdi de yaşam tarzından dolayı bu evrilerekten Kuzey-Güney İç Savaşı'na doğru evrilir. Ha, savaş olur mu? O ayrı bir şey. Bu yüzyılda savaş kavramı farklı. Şimdi iki tane şey var, alan var bu yüzyılda tarihi belirleyecek. Birincisi siber e, saldırılar, siber savaş diyelim. E, siber pandemi diye açıklamalar vardı. Hatta hatırlarsanız bu konuda ben de bir video çekmiştim sizlere. Ve Microsoft e, kullanıcı yazılımının kaynak kodlarının çalındığını duyurdu. Her ne kadar şimdilik bu son kullanıcı etkilenmez dese de bilmiyorlar ne olduğunu. Microsoft'un kaynak kodları çalındı. Yine Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan girip F otuz beş dahil Hazine Bakanlığı'nın verileri ve birçok veri çalındı. Joe Biden burada diyor ki biz diyor ne kadar verinin ne kadar sürede çalındığını, bunların nerede kullan, kullanıldığını veya kullanılacağını veyahut da hala çalınıp çalınmadığını bilmiyoruz diyor. Delik deşik oluyor siber olarak da. İkincisi de Gen alanındaki devrim, genetik, CRISPR diye size iki üç kere iki üç tane video çekmiştim. Hatta ilk video çektiğimde D N A aşı ile ilgili ilişkisini birçok bilim akademisyen arkadaş uyarmıştı. Ya hocam böyle bir aşı teknolojisi yok. Siz bunu kaldırın, bilim dışı düşmeyin falan diye. E, var olduğunu gördük. Literatürü takip etmiyorlar. Gen teknolojisinde şu an için bunun ne anlama geldiğini insanlık için ayrı bir video konusu. Çünkü uzun bir konu o. Yani paradigma değişikliğine gidiyor tıpta. Birkaç kere size dijital tıpla ilgili video çektim ama bu, bu bölümünde ekleyerek yeniden bunu tanımlayacağım. Şimdi işin özü arkadaşlar, varlık seviştirir, yokluk dövüştürür. Şu an Batı'da şu an için var ama yarın önümüzdeki sürece baktığımızda bir yokluk dönemi geliyor. Ben şimdi burayı analiz ederken yorum yapmayın. Sanki Türkiye daha mı iyi? Arkadaşlar her konuyu kendi başına analiz edilir, ele alınır, kıyaslamıyoruz onu. Batı ya maalesef toz kondurmuyor hiç kimse şu ana kadar. Televizyonda ne zaman Amerika'da karşıtı olacak desem anında müdahil oluyorlar. Büyük devlet komplocu musun nesin diye. Ya gözleri bir kör nedir? Adım adım geliyor işte. Bir Amerika'da bir tufan bir enerjisini kendi içinde harcamaya doğru gidiyor. Ben bunu görmemek için ne olmak gerekiyor? Şimdi yirmi birinci yüzyıl dünyasında oyun daha önceden de bahsettim, Çin'den kuruluyor. Bir kuşak bir yol projesi etrafında dünya yeniden dizayn ediliyor. E, ve şu anda da bu alanda başarılı da gidiyor. E, hatırlarsanız Çin bu e, salgının ilk çıktığında herkes Amerika Çin'e diz çöktürdü diyor. Daha Amerika'da Avrupa'da yokken hayır, tam tersi olacak. Çin güçlenerek çıkacak buradan diye ifadelerim vardı. Ve e, e, Dünya Ticaret Örgütü'nün, Dünya Bankası'nın ve birçok kurumun açıklamasına göre iki bin yirmide tek büyüyen ülke Çin. Herkes bu tarafa giderken, aşağı doğru giderken Çin yukarıya doğru gidiyor. Ve e, o dönemde bunları da söylediğimizde yine ne diyordu insanlar? Ya ne konuşuyorsun sen gibisinden. Arkadaşlar güne bakaraktan değerlendiren günlüktür. Geleceğe görebilmek ayrı bir şeydir. E, analiz yapabilmek. Bir gün size gelecek analizi nasıl yapılır? Bu konuda da seri bir video çekmeyi düşünüyorum. Nelere dikkat etmek gerek? Çünkü geleceği bilmek ya da tahmin etmek bir kehanet falan değil. Öngörüdür. Kriterler, olasılıklar, parametreler bellidir. Seçenekler bellidir. Düşündüğünüzde bu suyu buradan döktüğünüzde nereye gideceğini üç aşağı beş yukarı üzerinde çalışırsanız görebilirsiniz. Şimdi e, bu gece Amerika'da devam eder olaylar. Şu an özellikle e, bu saatte müdahale ettiğimi bilmiyorum ama Merkez Kuvvetler Komutanlığı asker göndermeyi reddediyor. Bu sürecin biraz daha böyle olmasını sanki istiyorlar.
Ee, eğer bu olayda bir e, kendi içinde bir provokasyon olursa nerede duracağı çok bilinmez. Ama Amerika'nın kurucu aklı, doların üstündeki imzası olan başladığımız işi bitireceğiz diye önümüzdeki süreçte Amerika'da bu özellikle evangelik ve belli ırkçı yapılar üzerinde operasyonları gör- göreceğimizi düşünüyorum. Şu an için Amerika'nın kendi içinde enerjisini harcaması e, ana nedeni yine Amerika'nın kendisi. Amerika'nın dolarının üstünde işareti olanlar yeni bir düzen kuruluyor. Amerika'nın bu düzene çok da maydanoz olmasını istemiyorlar. Düzeni kabul etmesini istiyorlar. E, Amerika'daki zenginlik orada, siyaset orada, güç orada, silah orada. Kontrolde çok farklı görüşler var. Tek elden kontrol edilemiyor. Bu süreci kendi içinde oyalarlar, oyalarlarsa eğer e, istedikleri düzeni kurabilirler. Mesela Amerika iki bin bir Dünya Ticaret Olayı'ndan sonra Amerika geldi Orta Doğu'ya. Afganistan dağlarına gitti. Dağ taşı bombaladı. Dağlarda kovaladıkları Afganlarla, şey Talibanlarla şimdi masaya oturdular. Pardon, yenildik diyerekten. E, o sırada Amerikan verileri Çin'e doğru bir şekilde kaydırıldı. Çinlerin çalma hikayesi değil bu. E, do, ve Amerika buralarda uğraşırken Çin yükseldi. Bir baktı ki kuşatılmış. yirmi birinci yüzyılın dünyası dijital dünya. Bunun telekomünikasyon altyapısını kim kuruyor? Çin. Amerika beş G noktasında çok geri kaldı. Telekomünikasyon altyapısını kuran istihbarata sahip olur. Şimdilik tez olan Amerika antiteze düştü. Saldıran Amerika savunmaya düştü. Başkan Trump bugün yine dört beş tane Çin uygulamasını, WePay, Alipay, WeChat gibi Çin uygulamasını yine yasakladı, ödeme sistemlerini filan. Yasaklarla bu işler olmaz. Afrika'da Çin yirmi yıldır çok ciddi bir altyapı kurdu. Yine Orta Doğu'da Çin'in bu bir kuşak bir yol projesinde yarın asker olarak da var. Ne demiştim size iki sene önce? Hatırlayın bakalım. Takip edenler bilir. Amerika'nın yüz elli ülkede binden fazla, bin civarında üssü var. İşte şu kadar üç yüz yirmi bin civarında resmi askeri var. Gayri resmi olanı bilmiyoruz. Bu karakollar yerini tek tek Çin üzerinden doldurmayı düşünüyorlar. Yani yarın bir gün Çin diyecek ki bir kuşak bir yolun güvenliği için biz asker de e, üs de isteriz. Afrika'da isteyip de alamayacağı üs yoktur. Orta Doğu'da da parayı kim verirse onun düdüğünü çalıyorlar zaten, hep beraber görüyoruz. Dünya yeniden şekilleniyor. Peki bu mekanizmanın istediği gibi gider mi?
Bundan da çok emin değilim. Bu adamlar her düşündüğünü yapacak şeklinde bir şey yok. Çünkü pandemi süreci şu an aşılamaların sonucuna göre bakılacak ama süreci aynı zamanda sokakları hareketlendirecek. Bundan önceki videom hatırlayın, dikkat sıkı yönetimdi. Ee, bir on gün önce çektim ve son üç dört gündür herkes darbe, sıkı yönetim falan falan konuşuyor. Konuşanlara değil de konuşturanlara bakmak lazım. Kim neyi gündeme getiriyor? Dikkat sıkı yönetim diyene kadar Türkiye'de böyle bir darbe konuşulmuyordu ama şimdi başladı. Bunun da nedenini ayrıca bir videoda sizlere anlatacağım. Dolayısıyla dünya yeni bir döneme girdi. iki bin yirmide girmişti. Şimdi ikinci evre iki bin yirmi birde başladı. Çok yeni şeyler olacağını düşünüyorum. Bunları da sizlere tek tek analiz edeceğim. Bu gece video çekmek niyetinde değildim. Ama aşırı mesaj geldi. Genel bir değerlendirme yaptım arkadaşlar. Amerika'daki durum ne olur onu soruyorsunuz. Amerika'da küreselciler olaya eninde sonunda el koyarlar, kontrol altına alırlar şimdi. Kavga daha sonra. Ama bu arada da patırtı kütürdü devam ediyor. Şimdi e, genelde biz parlamento basmalarını nerede görüyoruz? Ukrayna'da görüyoruz. Güney Kore'de görüyoruz. Balkan ülkelerinde görüyoruz. Yani böyle küçük ve geri kalmış ülkelerde görüyoruz. Ama şimdi Amerika demokrasinin beşiği olan ülkede e, senato basıldı. İçeride de belki ölür kadın, yani bir e, yaralama vakası oldu. Senatörler kendilerini odalara kilitledi. E, bu az bir şey değil. Anlatmaya çalıştığım buydu. Bu bir şeyin göstergesi arkadaşlar. Devamını zaman içerisinde konuşacağız. Bu süreçte e, iki bin yirmi, iki bin yirmi Ocak'ta muhtemelen Joe Biden başkanlığa oturacak. Yeni bir dönem başlayacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.